yirmi üç yıllık evliliğinin bitmek üzere olduğunu söyleyen bir hanımefendi var. Kocasının gönlünde aşk bitmiş ve boşanmak istiyormuş. Hanımefendi diyor ki ortada koca bir sıfır olarak kalacağım. Yıllarca gurbetlerde çalıştı, onu bekledim. İki çocuk büyüttüm. İçtiği zaman sinirli davranışları oldu, katlandım. Akraba ilişkileri sıfır. Benim ailemle görüşmez ama kendi annesine hürmet bekler. Bir hata olduğu zaman her şeyde suçlanan ben oluyorum. Bu yaştan sonra ne yapacağım ben diyor.
Bu yaşa kadar güzel kardeşim, gayet net söylüyorum. Egoizma onda, sevgisizlik onda. Sizi evi idare eden, çocuk büyüten, kendisine her noktada alttan alan bir kadın gözüyle kullanmış, bakmış. Ondan sonra da sevgi bitti demiş. Ben de ona gayet net olarak sorarım. Acaba sevgi hiç oldu mu? Sizi oyalamış tek kelimeyle. Şimdi de en artık birbirinize dönebileceğiniz zamanda ben de sevgi bitti, yeni ufuklar diyor. Acaba başka kadın onun parasına mı gelecek? Acaba başka kadın sizin kadar özverili olacak mı? Bunları ona sormak lazım. Sizi istemeyeni sittin sene aramayın. Beni istemeyen benden, benden uzak olsun. Hiçbir şey yapamadım demek kelimesi sizin kendi kabahatiniz. Bunca sene boyunca kendinizi yetiştireceksiniz. Her konuda yetiştireceksiniz. Lisansa lisan, giyimse kuşamsa, yeni e, ufuklarsa kocanıza ihanet etmiyorsunuz ama kendinize, kendinizi büyütecek, daha yararlı olacak, para kazanabilecek durumlara hazırlamanız gerekti. Ya dışarıdan bir üniversite bitirecektiniz, ya bir incikti, cıncıktı, nakıştı, işte oydu buydu bir ikinci meslek ayarlayacaktınız. Arkadaşlarınızı kuvvetlendirecektiniz. Yapayalnız kalmanıza sebep kalmazdı. Ama yalnız çocuklarım, yalnız eşim, yalnız ev işi derseniz işte böyle zaten ne yapacağı belli olan bir adamın elinde kalmazsınız. Şimdi bunlar geçti, ah yapmadım, vah yapmadım diye üzülmeyin. Gayet net söylüyorum. Boşanın, büyük paralar alın. Çocuklarınız küçükse zaten o paralar gelecek ki küçük değil, yirmi üç sene dediniz değil mi sanırım. Yani çocuklar okulları bitirmiş, şu bu. Güzel bir ayrılmak için iyi bir avukat bulun. Kanırta kanırta size güzel paralar versin. Bir kere ayrıldığınız zaman ev, araba ne varsa hepsinin yarısı sizindir. Öyle hiçbir şey almadan ay beni artık seni sevmiyorum deyip de giden adama pabuç bırakmayın. Size tavsiye ederim. Bila kaydu şart ondan Ben kocamı seviyorum, ayrılmayacağım deyin. Bak bunu dediğiniz zaman siz evet demedikçe sizi ayıramaz hiç kimse. Ben kocamı seviyorum diyeceksiniz. Ama ondan ayrı oturacaksınız. üç sene boyunca ayrılamıyor. Size de nafaka vermek zorunda. Bu üç sene içinde dışarıdan kendinize işte iki senelik bir meslek internetten alın, internet öğrenin, bir lisan öğrenmeye bakın. Böyle çok hızlı İngilizce öğreten kurslara gidin. Ee, ne bileyim ben e, kıyafetinizi, e, giyiminizi, kuşamınızı düzenleyin. Bir iş bulmaya çalışın. E, ondan sonra ne bileyim e, saçınız başınız düzgün olsun. Güzel renkler katın. Aa benden gitti, ben yapamam demeyin. Zayıflatın kendinizi. Tam anlamıyla bir revolüsyon yapın. Böylece kendinizi üç sene içinde hazırlayın. üç sene sonra zaten siz isteseniz de istemeseniz de e, hakim ayırıyor. Ayırdığı zaman da nafaka da alırsınız. Arabanın yarısı, evin yarısı, paranın yarısı, eşyanın yarısı diyerek o çıkar gider. Siz o evde oturursunuz. Çocuklarınız da işte yirmi iki ise yirmi beş olur, işte şuysa bu olur, buysa bu olur. Yani onlar da belirli işlere girer. Ön hazırlık, ön prova yaparak kendinizi bugünlere, yani daha sonraki günlere hazırlayın. Hiç de dertlenmeyin. Bah bana yazık değil mi? Kendinize acımayı bırakın. Hayat her gün yeniden başlar. Hayatta her şeyin bir başlangıcı vardır. Kendinize kıymayın.